Şimdi bir şey anlatacağım, lütfen dinleyin. Buradaki kitapları herhangi bir malzeme olarak düşünün. Ve şöyle bir örnek vereyim. Bu malzemeyi ben elimle yaptığımı varsayın. Hadi yine kitaplara geri dönelim. Bu matbaada basılmıyor. Ben bunu elimle yazıyorum. Bunu bir günde yazdım. Ama benim bunun gibi yüzlerce, binlerce kitap yazmam gerekiyor. Bir insan bir yılda, belki 5 yılda eliyle ne kadar kalın kitaplar yazabilir ki? Bir de benim başka bir versiyonumu düşünün şimdi. Bir matbaası olan bir versiyonumu düşünün. Ve bu kitabı matbaada bastığımı düşünün. İnce bir kitap ne kadar sürebilir ki? Şimdi bütün bu kitapları kısa bir sürede bastım. Ama bu kitapları ben ne yapacağım? Bu kitapları satmam gerekecek. Çünkü bir şeyler yapıyorum ve para kazanmam lazım. Bir kendime bir yer buldum ve bu kitapları devamlı olarak onlara satıyorum. Ve onlar benden bunu devamlı olarak istemeye başladılar. Ama bir yerden sonra kaldım. Çünkü o kadar kitabı bir anda basamam. Ne yapmam lazım benim? Bu kadar kitabı basabilecek matbaamda malzeme olması lazım. Önceki kağıt olması lazım. Bu kitapları kağıda basacağım. Mürekkebimin olması gerekiyor. Mesela şöyle, bunun gibi. Tabii bundan çok çok daha fazla. Güzel, gidip onları buldum. Tamam, onları tekrar buldum. Kitap bastım. Bu sefer farklı bir pazar bulmam gerekiyor kitaplarımı satacak. Onları sattım, geldim, malzemem bitti. Bu sefer kendime farklı bir kaynak bulmam gerekecek gibi gibi gibi. İşte size arkadaşlar ham madde, işte size bunları satacağımız pazar. Ham madde ve pazar bu şekilde. Ha bir de şu, elimle kitap yazanlar ne olacak? Eliyle kitap yazanlar maalesef tarihe karışacak. İşte Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcı aslında bu mantık çerçevesinde olacak. O zaman hadi başlayalım. Değiştiren bir savaş düşünün ya da bir olay. Ondan sonraki süreç ondan önceki gibi asla olmayacak. İşte bu Birinci Dünya Savaşı arkadaşlar. Şimdi bugüne kadar gördüğümüz derslerde aslında Birinci Dünya Savaşı'na giden süreci kendi bakış açımızda, yani Osmanlı Devleti'nin bakış açısını biraz bir değerlendirdik. Çünkü biz hep eksiye, geriye doğru giderken, daha doğrusu bu bizim tarihimizin son 200 yılını kapsıyordu. Yani şöyle bir şeyden bahsedebiliriz. Avrupa ileriye doğru bu şekilde giderken biz bir zamanlar yukarıya gittiğimiz yerden aşağıya doğru iniyorduk. Ve bunun bir şekilde patlaması olacaktı. Çünkü dünyada tek başımıza değildik sonuçta. Şimdi arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'na bakın zemin hazırlayan gelişmelerden bir tanesi belki de işin ekonomik boyutu sanayi devrimidir. Evet, sanayi devrimi ya da sanayi inkılabı. Peki sanayi inkılabı nedir?
Aslında bunu az önce bahsettim. Bir mal üretiyorum. Bunu fabrikalarda üretiyorum ve çok fazla üretiyorum. Bunları satmam gerekiyor. Satıyorum ama bunlardan tekrar üretmem gerekiyor. Ama bunları üretebilecek bir altyapıya, yani ham madde ihtiyacım var. Ve bu döngü bizde işte ham madde ve pazar arayışına yönlendiriyor. Ve pazar ararken ya da ham madde ararken gözümü bir anda sömürgelere dikiyorum. İtalya bizde Trablusgarp'ı neden almak istemişti? Hatırlasanıza bir. Şimdi bu sömürgecilik yarışına katılan devletler arkadaşlar birbirlerine üstünlük sağlamak için devamlı sanayilerini geliştirdiler. <clears throat> Sömürgelerini geliştirdiler. Hem de silahlandılar. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nda ilk defa tank kullanıldı. Tank gibi bir silahı bir insan neden ve nasıl icat eder ki? Bunun bir ihtiyacı olmalı. İşte bu ihtiyaç bu yarıştan kaynaklanıyor. Aslında biz Birinci Dünya Savaşı'na giden süreçte arkadaşlar şöyle şurayı takip ederseniz iki ana hat vardır. Bunlar genel ve özel sebeplerdir arkadaşlar. Mesela ham maddecilik yarışı, buraya bir tık attım. Genel sebeptir. Ama şöyle bir şey daha var. Mesela özel sebepler de var. Ama biz önce genel sebeplerden bakalım. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın zemin hazırlayan diğer bir gelişme Fransız İhtilali ve Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı hop milliyetçilik. Şimdi şöyle üst haritaya bir bakalım. Bakın şu hattı görüyor musunuz? Buradaki birçok devleti. Buradaki birçok devlet kime bağlıydı arkadaşlar? Bize. Peki biz kimiz? Osmanlı Devleti. Osmanlı İmparatorluğu. Ama bu devletler bir yerden sonra bizde değildi. İsyanlar vardı vesaire, birçok olay vardı. Peki gel şimdi sol tarafa. Temel sebebi neydi bunların? Milliyetçilik. O zaman bakın genele bir tık daha attım. Milliyetçilik, Fransız İhtilali de Birinci Dünya Savaşı'na giden sürecin genel sebeplerinden. Şimdi başlığın oraya bir gelmeni istiyorum. Okuma, tanımla ve algılama. Arkadaşlar okuduğumuz şeyi ne kadar kolay tanımlayabilir, ne olduğu hakkında fikir yürütebilir ve bunu anlayabilirsek işte bizim iş burada bitmiş demektir. O yüzden yapmak istediğimiz şey görsellerle işi taçlandırmak ve olayı daha idrak edilebilir hale getirmek. Şimdi devam ediyorum, gel. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'ndan önce İngiltere üzerinde güneş batmayan imparatorluk. Çünkü dünyanın, bakın şu haritaya, o kadar çok yerinde İngiliz toprağı var ki üzerinde güneş batmıyor. Burası karanlıkken burası aydınlık, burası aydınlıkken burası karanlık. Yani İngiltere bir sömürge imparatorluğu arkadaşlar. Ama ona büyük bir rakip çıkıyor. Almanya. Almanya siyasi birliğini 1871'de tamamlıyor. Ve o tarihten sonra şunu bir takdirevellü olarak düşünürsek arkadaşlar, takdirevellinin dengeleri yavaş yavaş iki taraf açısından da değişmeye başlıyor.
Almanya'da yukarıda gördüğümüz bu ham madde ve pazar ihtiyacı için bir şeyler yapmak zorunda. İlk olarak gözünü İngiltere'nin sömürgelerine dikiyor. Ama asıl mesele İngiltere'de değil. Şimdi şu haritaya doğru gel tekrar. Almanya ile Fransa arasında bir yer var arkadaşlar. Alsas-Lorraine. Bakın Alsas-Lorraine dediğimiz yer işte bugün petrol neyse o gün kömür o. O günün petrolü kömür ve kömür yataklarıyla çok fazlasıyla zengin bir yer Alsas-Lorraine bölgesi. Ve Almanlar Fransızlardan bu bölgeyi alıyor. Burası için Almanlarla Fransızlar arasında bir mücadele var. Bakın bu sefer iki şahsi devlete geldim. Gel buraya. Bakın Birinci Dünya Savaşı'nın özel bir sebebidir burası. Devam ediyorum. Şimdi mesela bu Balkan devletleri, Almanya, Fransa, İngiltere, Almanya gibi devletler arasında yaşanan gerginlik ve rekabet bloklaşmalara sebep oluyor. Mesela şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. İngiltere ve Fransa, ikisinin rakibi de Almanya. Bakın şu anda 2'ye 1 bir gruplaşma oluştu. Bu gruplaşma savaş döneminde kendini itilaf ve ittifak devletleri olarak gösterecek. Mesela Almanya'nın öncülüğünde Avusturya Macaristan, bakın arkadaşlar Avusturya Macaristan ve ilk başlarda İtalya'da ittifak devletlerinde. Ama itilaf bloğunda ise İngiltere ve Fransa'nın yanına biz Rusya'yı yazacağız. İlk başta 3'e 3'lük bir denge var. Ama ilerleyen dönemlerde İtalyanlar arkadaşlar, bakın İtalyanlar şu haritaya şöyle bir bakarsak, bakın ilk başta görüyorsun İtalya Almanların yanında. Ama ilerleyen dönemde baktığın zaman İtalya İngilizlerin ve Fransızların yanında. İtalya taraf değiştirecek arkadaşlar. İngilizlerin onlara özellikle Osmanlı topraklarında vaat ettiği, Akdeniz'de vaat ettiği birçok kavramdan ötürü İtalyanlar saf değiştirecek, dikkat. Yani ilk başta eşitlik varken daha sonra bu eşitlik ne olacak? Bozulacak. Şimdi devam ediyoruz. Baktığınız zaman hem ham madde olarak, pazar olarak, sömürgecilik olarak, silahlanma yarışı olarak her şey hazır ve bir kıvılcıma ihtiyaç var. İşte o kıvılcım da şu. Bu gerginlik içerisinde arkadaşlar Saraybosna, yani bugünkü Bosna Hersek'te, o günlerde orası Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bağlı. Orayı ziyaret eden Avusturya Macaristan veliahtı bir Sırplı tarafından öldürülüyor. Ve bu savaşın bahanesi oluyor. Çünkü Avusturya Sırbistan savaştan sorumlu tutuyor. Sırbistan siyasi bir nota veriyor.
Şimdi Sırplar bu durumu kabul etmiyor vesaire falan, savaş başlıyor. Şimdi ben savaşı şöyle bir özetleyeceğim. Hemen bunu da özetleyeceğim. Haritada bir iki şeye bakacağız. Bir soru var, onu çözeceğiz ve girişi tamamlayacağız. Şimdi arkadaşlar basitçe anlatmak gerekirse. Şimdi şuraya ben bakın av yazacağım. Av Avusturya Macaristan. Şimdi Avusturya Macaristan kendi prensi öldürdükten sonra Sırbistan'a bir nota veriyor. Bu arada bir dipnot koyuyorum. Balkan bölgesinde arkadaşlar şu Balkanlardan Osmanlı Devleti çekildikten sonra buradaki hakimiyet mücadelesi genel olarak Avusturya ile Rusya arasında. Yani Avusturya ile Rusya arasında gerçekleşen bu Balkan yarışı, gel şimdi yukarı, şu özel sebepler var ya, bak tık attım. Fransa ile Almanya arasında ve Avusturya ile Rusya arasındaki bu olaylar Birinci Dünya Savaşı'nın özel sebeplerine örnektir. Unutma bunu, dikkat. Gel şimdi aşağıya devam ediyorum. Avusturya şimdi Sırbistan'a savaş ilan etti. Nota vermişti çünkü Sırbistan bunu kabul etmedi. Şimdi Sırbistan biraz daha rahat. Normalde Sırbistan Avusturya ile mücadele edemez. Sırbistan'ın abisi kim burada? Rusya. Rusya Avusturya dedi ki sen misin dedi benim kardeşime savaş ilan eden. Rusya da Avusturya'ya savaş ilan etti. Avusturya'nın kankası kim bu noktada? Almanya. Almanya da Rusya savaşı ilan etti, sana ne oluyor diye. Rusya'nın kankası kim burada? Fransa. Zaten Fransa bekliyordu ki böyle bir şey olsun diye. Bakın ne oldu arkadaşlar? Hayırlı işler. Savaş başladı. Ama burada kim yok? Burada İngiltere yok. Peki İngiltere nasıl savaşa girdi? Aslında İngiltere'nin savaşa girmesi biraz daha farklı bir husus arkadaşlar. İngilizler gerçekten diplomatik olarak zeki bir millet. Şimdi şu aşağıdaki kareyi şöyle düşünmeni istiyorum. Burası Fransa, burası Almanya. Yani burası bir sınır bölgesi. Şimdi bakın bir tık yukarı çıkıyorum. Yukarıdaki haritada anlatacağım tekrar. Şimdi şuraya bir bakın arkadaşlar. Almanya ve Fransa sınırını görüyorsunuz. Şimdi Fransızlar Almanlar bana saldırır diye savunma hattı kuruyorlar buraya. Almanlar da hem batıda hem doğuda savaşacaklar. O yüzden iki taraftan, yani Fransa ya da Rusya'dan birini erkenden elden çıkarmaları gerekiyor. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Şimdi diyor ki Almanlar, ben şu Belçika var ya şurada, Belçika üzerinden bu Fransızları niye arkalamıyorum diyor. Niye onlara beklemediği bir saldırı yapmıyorum diyor. Böyle bir soru soruyor. Aslında İngiltere'nin beklediğini yapıyor. Yani İngiltere savaşa girmek için kendini meşru, doğru, hak bir zemin arıyor. Çünkü Belçika'nın toprak bütünlüğünü İngilizler sağlıyor. Yani Almanya zeki bir hamle yapıp Fransa'yı alt edeceğim derken bir yandan karşılarında İngilizlerin de onlara savaş ilan etmelerine sebep oluyor. İşte size Birinci Dünya Savaşı. Ve akabinde geliyorum. Şurada gördüğünüz gravür var ya arkadaşlar. İşte bu Avusturya Macaristan veliahtı. Bu da suikastı gerçekleştiren, görün istedim, Princip. Evet, bu adam. Düşünsenize, dünyanın kaderi bu adam yüzünden değişti.
Arkadaşlar bu savaşta ilk defa bakın makineli tüfekler, büyük gemiler, tanklar, zehirli gazlar, askeri uçaklar, her şey burada. İlklerin savaşı, Birinci Dünya Savaşı. Şimdi son olarak sadece bu anlattıklarımıza yönelik bir soru var arkadaşlar. Bakın biliyorsunuz yeni nesil sorularda yukarıda uzun bir bilgi olur. Aslında bu bilgiyi biz zaten bu konularda, zaten bu konuları görme sebebimizdir, biliyoruzdur. Yani şöyle bir şey yapacağız bakın. Önce yukarıya okumadan aşağıya bakıyorum taze bilgilerimle. Almanya ham madde kaynaklarına sahip olmak için İngiltere ve Fransa'ya rakip oldu mu? Biraz önce gördüm, evet. Almanya enerji ihtiyacı yönelik Fransa'dan toprak yani Alsas-Lorraine'i aldı mı? Evet. Sanayisini geliştiren devletler yayılma yani sömürge siyasetine giriştiler mi? Evet. Yani yukarıya okumadan ben buna direkt 1, 2 ve 3 derim. Ama şimdi yukarıya okuyorum. Birinci Dünya Savaşı öncesinde İngiltere büyük bir sömürge imparatorluğu kurmuştu. Siyasal birliğini geç tamamlayan Almanya ise gelişen sanayisi için ham madde ve pazar arayışına girdi. Almanya bir yandan İngiltere'nin sömürgelerine göz dikerken diğer yandan zengin kömür havzası olan Alsas-Lorraine bölgesini Fransa'dan aldı. Bakın arkadaşlar direkt şıklar yerine oturuyor. Akabinde Fransa bu bölgeyi geri alabilmek için İngiltere ile yakınlaştı. Siyasal birliğini geç devletlerden İtalya ise Kuzey Afrika ve Doğu Akdeniz'e yayılmaya çalıştı. Bak 3'te oldu. Bizim anlatıyor. Trablusgarp Savaşı'nı anlatıyor. İtalya ve Almanya'nın sömürge arayışı içine girmeleri İngiltere'yi endişelendirdi. Bak de doğru diyorum arkadaşlar. Evet. Instagram'da sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Gerisi yakın zamanda gelecek. Şimdi kendinize iyi bakın. Bu arada bu ders notları videonun altındaki linkte olacak.